Gece denizlere sis çöktüğünde ölüler fısıldar ismini sessizce. Saklanır hainler, alçaklar gölgem bile görülünce. Ne mutlu bizlere, Kaptan Van Dijk yürür önümüzde. Fırtınalar, şimşekler titrer ölü yelken dümende.
Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Evet, ikinci bölümümüzdeyiz. Issız Korsan Adası ikinci bölüm. Hemen bir tane sandık yaptım ve bunları bıraktım. Onun yanında 5 adet daha koyunumuzu pişirdim. Koyun etimizi elde ettim. Ve bunları yanıma aldım çünkü ekmek istiyorum bunları. İleride ihtiyacımız olacak. O ne güzel, akşam oldu. Şunları hemen hızlıca ekelim. Lazım olacak. Adada çok fazla ağaç yok çünkü. Hemen uyuyalım. Ayrıca yatağımı da tamamladım. Ancak şöyle bir şey, iki tane daha koyun keseceğim. O garanti bir durum. Çünkü görevimi bitirmek istiyorum. Çünkü bifteklerim oldu. Yani inek görevi bitti ve bir de koyunları bitireceğiz. Evet, şöyle bakalım. Buralardan ne yapabiliriz? Başka yanımıza alacağımız bir şey var mı? Yok. Şöyle şunları bir şöyle yapalım. İçeriye bırakalım. Ne olur ne olmaz. İki de böyle bıraktık. Tamam. Şimdi iki tane daha keseceğiz. Koyun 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 koyun. Evet, bir tane burada varan bir. Evet. Tamam, iki tane görevimizi hallettik. Burada 3 tane görev bulunuyor şu anda. Ve 5. Evet. Hemen hızlıca gidelim. Peki. Evet, bu 5'ini pişiriyoruz. Bunu atıyoruz. Bunu da atalım. Zaten şu anda bunu da pişti sayabiliriz. 3 tane görevimiz bitmiş oldu. Hemen bir şuraya gidelim. Burada neler var? Bakacağız. Evet. <clears throat> Evet orada. Bunlar çok güzel bu arada. Bayılıyorum bu tuzaklara ya. Bakalım yukarıda bir şey var mı? Yok. Aşağı inelim ya. Var mı bir şey zeminde?
Yok, batık gemide bir şey bulunmadı. Maalesef. Şurada. Uuu. Çok iyi oldu bu arada ya. Elmas. Elmas muhabbeti çok iyi. Lapislerimiz var. Ya ben bunu şöyle yapsam ya niye uğraşıyorum ki? Direkt ver abi. Zaten ihtiyacım var. Şunu da alalım. Elmas iyi oldu bu arada ya. Bayağı iyi oldu. Evet, burası güzel. Fena değildi. Devam ediyoruz. İki tane de olsa taşa ihtiyacım var. Çünkü baltam gitmek üzere. Evet, bakalım. Şimdi bu güzel kardeşimizi alıyoruz buraya. Elmas'ta şu anda bir işim yok. Şuradan bir tane çok güzel kalkanımızı yaptık. İkiye ne yapabiliriz? Galiba hiçbir şey yapamayacağız şu anda. Kılıç yapayım desem balta daha iyi bu noktada. <clears throat> Altın külçe. Dursun, altın zor bulunuyor. Lapisler, tüyler, akasyalar. Şuradan. Bunu da böyle yaptık. Bakıyoruz başka. Yok. Başka bir şey yok. Düzgünce. Kaotik bir ev olacak galiba bu. Böyle dursun. Saçma sapan bir yapı olsun. Evet, görevlere bir bakalım abi. İnek kes ve pişir bitti. Tavuk kes ve pişir bitti. Koyun kes ve pişir gitti. Yok, 2, 3, 4. Bunlar yapıldı. Bitti. Evet. Bu şekilde koyuyoruz. Ben görüşümü kapatıyor şimdi. Takmayayım bunu ya. Ha, evet. Yok mu ya bir tane? Taş. Dışarıda bir taş yok. Aa, bu arada köylere de bakalım ya. Ne var köylerde acaba? Oo, ekmek çok iyi. Ekmek bayağı iyi oldu. Kimin için var? Kalsın. Burada bir şeyler var mı? Oo, bu deri ve zümrüt. Çok iyi gidiyor şu anda. Geçen bölüm bakmamıştık bunlara. Bu bölüm bakalım hızlıca. Bunda var mı bir şeyler?
Herkes mi büyücü ya? Orada. Neyse. Şöyle abi. Hemen. Aslında zümrütü de eve koysak iyi ya. Evet ya, zümrütü hızlıca bir eve koyalım biz en iyisi. Tamam, çok güzel. <clears throat> Yanımıza da biraz kaynak olması açısından odun alalım. Evet, şimdi bir yerden güzelce ineceğiz arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel, tamam. Arkadaşlar ara ara duruyorum, kusura bakmayın lütfen. Çünkü şeye bakıyorum. Kronometreye. Bu da niye böyle abi? Şimdi çok sevdiğim bir şey yapacağım eğer düşündüğüm gibi ise. Evet, yıktık burayı, tamam. Şimdi o zaman burası taş. Buradan inelim biz ya. Buradan şöyle. Buradan. Buradan inelim arkadaşlar. Evet. Kediler de evi yıkıyor şu anda. Psst, oğlum yapma. Evet, hızlıca. Şöyle bir mağara bulana kadar bir ilerleyelim. Gerçekten mi ya? Hiçbir şey bulamadık. Neyse çıkalım, başka yerden deneyelim. Evet, şaka gibi arkadaşlar, gerçekten ilginç bir şekilde. <laughs> Kazdım, bayağı bir kazdım gördüğünüz gibi. Denedim ama hiçbir şey bulamadık. Neyse ki kırık taşlarımız var burada. Bunlar bize <clears throat> mimarlık aşamasında yardım edecek en azından. Şöyle birazcık daha yanımıza bir şeyler ayarlayayım. Sonra devam edelim.
Evet, buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bakacağız. Karşımızda ne çıkacak ya da ne çıkmayacak diyelim. Böyle bir maden alanı yapalım kendimize. Bir totem gibi düşüneceğiz bunu. Devam. Evet, ilginç bir durumla karşılaştık. Normalde olan bir şey değil. Şöyle devam edelim. Yani deniyoruz, yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Devam. Evet arkadaşlar, iş <laughs> bayağı bir çirkinleşti. Şöyle söyleyeyim.
Oldu mu yani böyle uhrevi bir ortamda?
Çok deli gibi kazdım. Bakın buralara. Bakın yani bildiğiniz gibi kazmadım ancak hiçbir şekilde bir mağaraya rastlamadım. Bakın bunlar da bizim zaten geldiğimiz yön. Yani buradan şunu anlıyorum. Sıralı bir şekilde maden aramaya çalışacağız. Yani 13. 14. kat gibi katlara gelip öyle şey arayacağız, maden arayacağız. Çünkü bakın nereden nereye geldim. Yok yani arkadaşlar. O suretle buraya sonra devam edeceğim. Zaten birçok kısmı da kesmiş olacağım buradan. Çünkü gerçekten çok büyük bir zaman kaybı oldu bizim için. Evet, köylümüz de gelmiş. Yatağımıza yatmış.
Ancak şöyle bir artısı oldu bizlere. Çok fazla kırık taş gibi taşlar aldım. Ama hani koca koca kazma o kadar kazı da yani elime geçen şey 16 tane demir oldu. Ben şunu düşünüyorum. Biz nasıl bir altın blok yapacağız? Elmas blok yapacağız veya demir blok. Ama bunlar önemli. Bunu da iyi ki harcamamışım bu arada. <clears throat> Neyse şunları şöyle bir atalım. Kötü bir durum yani. Bayağı kötü bir durum. Evet, şöyle iki tane daha demir kazma alalım. Bunlar bize lazım olacak. Seni de şöyle yapalım kral. Şöyle gel sonra. Bakalım çubukları atmışız, geri alalım. <clears throat> Evet, en azından şöyle bir çiftlik görevlerimizi yapalım en azından. Çünkü denedim o kadar yok yani arkadaşlar. Ha, şöyle bir faydası oldu. Kule ve kale yapacağız. Onun için bize bol bol şey gerekecek. Kırık taş. O yüzden en azından bu noktada işimize yarayacak. Şimdi bakalım çiftliklerde, yani çiftçide daha doğrusu ne vardı bakıyoruz hemen. Koyun çiftliği yap, inek çiftliği yap, tavuk çiftliği. Evet. Buğday çiftliği en az 10 blok, havuç çiftliği en az 10 blok, patates aynı şekilde, karpuz 7 blok şeklinde yapalım. Yani 10, 20, 30, 7 şeklinde bir şey yapacak. Biz buradan 10 10 yapalım. En güzel. Onları tamamlayalım en azından bu bölüm. Şuradan şöyle birer iki tane kova yapalım. İki mi yok? Bir yapayım ya. Bir tane kova yapalım. Bundan sonra bir tane daha şey yapalım. Demir kürek çünkü işimize yarayacak illaki. Onun dışında ne yapalım? Evet. Bir de şöyle taş çapa yapacağız. Ve şunları aldım. Bunlardan da arkadaşlar şöyle olacak şekilde ve bunlara kapı lazım. Şöyleydi bildiğim kadarıyla. Ama bunu değiştirmişlerdi geçen, evet hatırladım şimdi. Böyle olması lazım. Gene mi yok? Oo, şaka gibi.
Yok ya.
O zaman tahtadan yaparız. Hiç kendimizi yormanın bir mantığı yok. Şöyle. Ya bu. Şöyle mi? Evet.
Ve devam ediyoruz çiftliğimize. Evet, buraya yaparız diye düşünmüştük bir önceki bölüm. Öyle de olacak arkadaşlar. Ama ben burayı ciddi bir şekilde düzlemem lazım. Şöyle ki şuradan girebilirim herhalde. Şimdi 10'u yaparsak 10'u. Tamam, bu şura bize yetecek ya galiba. Tamam, düzlemeye başlayabiliriz o halde. Oh, evet agalarım, buralar bitti. Bu kadar doldu ki yani artık toplayamıyoruz. <clears throat> Şunları da hemen bir alalım artık. Şuradan. Aslında almama da gerek yok da. Şöyle alalım bunları hafiften. Evet, orayı da bitirdik. Blokları direkt atacağım buraya abi. Hatta şöyle birazcık da bitsin abi. Bunlar kalsın. Bunlar önemli. Hatta bunu da atabiliriz. Şimdilik tabii ki bunlar sonrasında hepsini tabii ayıracağız yani. Bunlar <laughs> böyle olmaz çünkü. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Şunları da alalım ya. Lazım olur. Bak bak, benim yatağa gidiyor ya. Karım oldu benim, anasını satayım. Şaka gibi ya. Burayı da ekeriz sonra ya. Köylülerin neticede burası. Neyse, şunları da topraklandıralım. En azından düz bir çizgi içerisinde olacak şekilde. Evet, uyuyalım. Agalarım, devam ediyoruz.
Evet, şimdi 10-10 şeklinde yapacağız. 10-10 sak o zaman. Dur, aramızda simetri problemleri yaşayan varsa onları rahatlatacağım şu anda. O kadar da değil ama burayı rahatlatacağım sadece. Şimdi 10 10. Şimdi agalar. 2, 4, 6, 8, 10. Tamam. Burası 1. Bir tane yer. Öyle söyleyelim size. Yani şöyle yaptığımız takdirde 2, 4, 6, 8, 10. Şimdi bu 1. Dur, öyle olmaz. Pardon. Hatta biraz daha şey yapalım, bir çılgınlık yapalım. Hemen şurayı da yapalım. Şöyle. Evet. Şöyle bir tanesi arkadaşlar. Bıraktık. Kapımıza bıraktık. <clears throat> Sonra bir tane de şuraya yapacağız. Şöyle 2, 1. Evet. Bu karpuzunki. Şimdi şöyle geliyoruz bir tane de. Havucunki için. Şuradan yaparsak havucu. Evet değerli arkadaşlar, buraya 4 tane bölge yaptım. Bunları da hemen şöyle bir işaretleyelim. İşaretleyemiyoruz da değil mi? Odunumuz da yok. Hemen gidelim, devam. Evet. Şimdi bunları aldık. Burayı buğday yapıyoruz arkadaşlar. Tamam. Burası zaten direkt karpuz için tasarlandı. Karpuz. Çok da önemli değil. Burayı da havuç yapalım.
Havuç. Burayı da patates yapıyoruz. Evet. Tamamdır. Böyle bunların temelini atmış bulunmaktayız arkadaşlar şu anda şu şekilde. Bir dahaki bölümde ise tamamlayacağız ve keyfimize bakacağız. Diğer görevlerimize yöneleceğiz. Madencilik konusunda da dediğim gibi gördüğünüz zaten bir tane şu bölgede, bir tane bu bölgede kazdığımız takdirde herhangi bir şekilde maden bulamadık. Ya başka yerlerden tersine kazacağız ya da içeri taraflardan kazacağız. Bakacağız maden ya da dediğim gibi sıralı maden yapacağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Herkese güle güle, sağlıcakla kalın.